Döviz değerleme işlemi, dövizli hesaplarınızda oluşan kambiyo karı ve zararları için otomatik olarak değerleme kayıtları oluşturmanızı sağlar. Muhasebe, yapılandırma, ayarlar üzerinde döviz değerleme sonucu oluşacak kayıtlar için ön değer yevmiye ile kayıp ve kazanç hesapları ve analitik hesap seçimi yapılır. Kaydettikten sonra yapılandırmamız tamamlanmış olacaktır. Daha sonrasında muhasebedeki değerleme yapılacak olan hesaplar için üzerinde yer alan döviz değerlemeye izin ver seçili hale getirilir ve döviz değerleme kur tipi seçilir. Değerleme yapılmak istendiğinde muhasebe, döviz değerleme ekranı açılır. Değerleme tarihi ve değerlemede kullanılacak yevmiyenizi seçip, tabi bu değerleme ayarlarında verilen yevmiye ön olarak gelmektedir. Doğrula butonuna bastığınızda Odoo, dövizli hesaplarınızdaki döviz bakiyelerini değerleme tarihindeki ilgili hesabın değerleme döviz kur tipine göre oluşmuş olan kur değeri üzerinden çarparak TL değerleri arasındaki fark için otomatik olarak değerleme kayıtlarını oluşturacaktır.